Spor haberleri. Fenerbahçe Amrabat'ın Fenerbahçe'den ayrılma sebebi ortaya çıktı. Şampiyonlar Ligi maçı sonrası kararımı verdim. Fenerbahçe'den Real Betis kiralık olarak transfer olan Sofyan Amrabat, Sarı Lacivertlilerden ayrılık sebebine dair açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'den Real Betis kiralık olarak giden olan Sofyan Amrabat, Sarı Lacivertlilerden ayrılık süreci ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan ve Sportif Direktör Umutlu, Real Betis'in başkanı Angel Hero, Sofyan Amrabat'ın transferine dair şu sözleri dile getirdi: Sofyan'ın transferi, sportif stratejimizin bir yansıması. Son günlerde oluşan fırsatı değerlendirdik ve transferi tamamladık. Hem kendisine hem de ailesine hoş geldin diyorum. Umarım burada mutlu olur ve başarıya ulaşır. Saha içinde önemli bir takviye yaptıklarını vurgulayan sportif direktör Manu Fajardo, Sofyan, orta sahada denge ve liderlik getirecek. Zorlu liglerde oynamaya alışık, güçlü fiziği, dinamizmi ve topu doğru kullanma becerisiyle takımımıza büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz dedi. Son günler yoğun geçti. Real Betis'in yeni transferi Sofyan Amrabat, burada olmaktan çok mutluyum. Betis'in atmosferi ve taraftarından çok şey duydum. Takıma yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Son günler benim için çok yoğun geçti şeklinde konuştu. Şampiyonlar Ligi sonrası değişiklik istedim. Fenerbahçe'den ayrılık kararının sebebine dair Faslı futbolcu, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden elenmesinin ardından değişiklik istedim. Başka teklifler vardı ama Betis'i duyunca hiç düşünmeden burayı seçtim açıklamasını yaptı.